Yo yo yo, ben Egecan ve bugün sizlerle bir güncelleme videosu ile sizlerleyiz. Ancak bu sefer normale göre yaklaşık olarak üç gün geç gelen bir güncelleme videosu. Bazı sebeplerden ötürü bu seferlik geç geldi. Ancak e, gelecek güncellemelerde elimden geldiğince gene günü gününe çekmeye çalışacağım. Öncelikle kusura bakmayın ve evlerinize kalmaya devam edin. Evlerinize kalırken sıkılıyorsanız yapabileceğiniz şey ise, şey ise Twitch T V slash legocan altı otuz beşe gelip her gün canlı yayın yapıyorum ve canlı yayınlarımda selam verebilirsiniz. Bu aralar chatimiz, her şeyimiz çok güzel. kırk, elli, altmış, yüz civarında çok güzel izlenmeler alıyoruz ve sizi de Twitch'e bekliyoruz. Güncellemeye geçmeden önce bir demek istediğim şey de Discord kanalımız ve promo kodlar. Promo kodlarının altında, üstünde, pardon, üstünde daha fazla durmayacağım artık çünkü hepiniz biliyorsunuz, çoğunuz kullandı. Ama hala daha kullanmadıysanız açıklama kısmında hem Discord kanalımıza hem de promo kodlara oradan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda yorumlara da sabitliyorum. Açıklamaya basmayı üşenen varsa yorumlardan da ulaşabilir. Ancak bugün konumuz güncelleme incelemekten ziyade daha çok bu stickerlar, bu patchler size gelecekte kâr ettirir mi, ettirmez mi? Basitçe bildirim için kusura bakmayın. Öncelikle elimizde Valve'a yakın, aa, Valve'a yakın ne alaka ya? Valve'un V R'ını alanlar, yani yaklaşık olarak bin iki yüz euro verenler, bin iki yüz euro ya da dolar verenlerin eline neler geçti? Bunlara bakacağız. Size bir tane Half-Life Alyx'in müzik kitini veriyorlar. Bunlar untradable ve unmarketable oluyor. Eğer siz bu V R'ı aldıysanız elinize geçmiştir. Bir de genuine bir pin veriliyor. Genuine pinler ise sadece normalde bundan önce Major'larda satılan, Major'lardan aldığınız pinlere genuine pin denilir. Yani unmarketable ve untradable olurlar. Sadece sizin Steam'inize özel olurlar. Biz bunlara genuine pin deriz. Aynı zamanda P iki yüz elli X-Ray'leri ilk başta Fransa'dan falan filan alanlar da onların da P iki yüz ellileri genuine P iki yüz ellilerdir. Aklınızda bulunsun. Ama Valve Index'i alan ben izleyicilerimden hiç kimse olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Türkiye kuruna göre çok pahalı ve hani Türkiye'de zaten alamıyorsunuz. Farklı bir ülkede yaşıyorsanız onların sayfalarından sipariş edebiliyorsunuz. Ancak Türkiye'de Valve'un böyle bir hizmeti yok. O yüzden Valve Index'i basitçe geçiyorum. Ancak bin iki yüz euroluk bir V R aldıktan sonra ve V R'a insanların almasının çoğusunun sebebi Exclusive Skins denilmişti. Exclusive Items denilmişti daha doğrusu. Yani Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman bu itemleri de özel itemler olarak adlandırabiliriz. Yani kimsede olmayan, sizin ilk defa elde edebileceğiniz pinlerden demişti. Bu pin neden özel olmadığını geleceğim. Müzik kiti evet özel ama çok iyi bir müzik kiti değil. Müzik kitini nasıl merak ettiğini merak ediyorsanız, e, dinlemek istiyorsanız aşağıya bir tane C S G O Stash'ten yüksek ihtimalle ya da bir tane YouTube videosunu koyacağım. Oradan dinleyebilirsiniz müzik kitinin nasıl sesinin çıktığını. Ancak buralara geçersek bildiğiniz üzere yeni patch koleksiyonları, şu anda ekranınıza görünen yeni sticker kapsülleri ve Pin kutuları, pin paketleri, poşetleri diyebiliriz. Kapsül diye yazıyor da poşette olduğu için ben pin poşetleri demeyi tercih ediyorum. Öncelikle oyun içleri bakalım ve bunların nasıl olup olmadığını bir görelim. Hemen oyun içi ekranımıza geçelim şuradan. Sizi bir tık bekleteceğim. S ekran geldi ve geldi oyun içi. Evet. Ee, hala da bir kez daha şey yapayım. Hala da bu bıçakla bu eldiveni nasıl elli dolardan aldığımı merak ediyorsanız şu anda sağ üstten çıkan C S G O Empire videomu izleyebilirsiniz. Tamam. Şimdi gördüğünüz üzere öncelikle pinler var. Genuine pin demiştim. Siz de resmini gördünüz. Alyx pin, Genuine Alyx pin olarak geçiyor. Ancak bunu isteyen herhangi bir insan kutudan çıkartabiliyor ya da ben kutu açmıyorum, pin çok hoşuma gitti derseniz Shift Tab'dan gördüğünüz üzere bu fiyatı alabilirsiniz ve isteyen varsa bu fiyata çok rahat bir şekilde alabilir. Hani bu skin'i birebir isteyen birisi varsa, bu pini daha doğrusu bin iki yüz euro vermeye çünkü gerek yok. Genuine yazmayacak ancak bir sıkıntı yok. Burada çok güzel pinler var. Özellikle e, Lambda pini benim çok hoşuma gitti. Zaten Half-Life oynamışsanız buradaki çoğusunu biliyorsunuzdur. Ya da Half-Life Alyx videolarını izlediyseniz mesela bu da Half-Life Alyx'teki bizim jump barımız aslında. Ben çok büyük bir Half-Life aşığı bir insan değilim. Çünkü yaşımdan ötürü ben Half-Life zamanı çok büyük bir denk gel- gelmedim. Sadece biliyorum, oynadım, bitirdim. Ancak o kadar büyük bir şeyim olmadı. Story ile alakam olmadı. Burada Black Mesa pinlerimiz var. E, Şehir on yedi pinimiz var. Canavarların pinleri var ki şu canavarlar hoş olmayan canavarlar. Bu kadar. Benim en çok hoşuma giden pin, merak ederseniz kesinlikle Civil Protection pin oldu. Ee, bunlar şehir polisleri olarak adlandırabilirsiniz bunları. Ee, ve zaten oyun içinde ayrı bir cool'lukları var. Ancak burada pin olarak çok güzel olmuş. Sadece fiyatını bilmiyorum. Fiyatına bakalım. Kendi tamamen merakımdan. Evet. Hoş değil. <laughs> Hoş bir fiyat değil. Bu da aynı şeyin yaklaşık olarak önden olan fotoğrafı. Birebir aynısı değil ancak üç aşağı beş yukarı benzeri olarak adlandırabiliriz. Şimdi burada ise Half-Life Stickers en son geleceğim. Burada patch paketimiz var. Patch'leri bilmiyorsanız ben patch'lerle ilgili bir video yayınladım. Şu anda sağ üstten ona da bakabilirsiniz. Patch'lerin ne işe yaradığını, neden çıktığını falan da orada konuştuk. Bana kalırsa bunların investment kısmına da geleceğim en sonda videoda. Bana kalırsa burada güzel pinler var ve ben özellikle Lambda pinini almak istiyorum. Çok yüksek bir miktarda fiyatları yok. yirmi lira falan vermek isterseniz kesinlikle alınabilecek pinler. Pin demişim. Patchler. Ee, çünkü bunlar kollara takıldığı için, bildiğiniz üzere bunlar kollara takılabildiği için sizlere çok güzel bir görüntü elde edecektir. İncele derken şeyde gösterebiliyormuşuz. Yok hayır, gösteremiyormuşuz. Öyle bir kötü olmuş. Keşke buradan biz patchleri incelerken karakterlerde nasıl durabileceğine baksak ve çok daha güzel olurdu. Burada güzel patchler var ama gene dediğim gibi e, karakterlerinize uyumlu olarak lambdalar çok güzel olabilir. C M B çok güzel olabilir ve Sheer on yedi bence çok güzel olabilir. Buradaki bir tane patch'in de dikkatinizi çekmiş olabilir. Bu patch Holo gibi duruyor ama holo değil. Renkli bir karakterimiz yok şu ana kadar gelen operatörler arasında. Ancak olur da gelecekte renkli bir operatör gelirse Rainbow Six Siege'dekiler gibi onun çok yakışacağını düşünüyorum ve bence bu buna karşın bir işaret olabilir diye geliyor. Çünkü operatörler ardı ardına kesilmeyecektir. Ve bu operatörlerin de gelecekte pahalanacağını düşünüyorum. Çünkü sadece operasyon özeller bir kasaları yoktu şu ana kadar ve hala daha yok. Ancak ben gelecekte operasyon özel kalmayıp kasalardan çıkacağını düşünüyorum. Onun dışında gel gelelim en fazla kar edebileceğiniz şeylerden bir tanesine. Half-Life sticker kapsüllerine. Burada gördüğünüz üzere çok güzel stickerlar var ve bu sticker'ı bir yerden tanıdığınızı merak ediyorum. Eğer benim Katowice iki bin on dokuzdan beri, Katowice diyorum gene, Katowice iki bin on dokuzdan beri izleyicilerimden bir tanesiyseniz bu sticker'ı birebir şu anda bir şeye benzetiyorsunuzdur. Ve eğer siz benzetemiyorsanız, eğer siz benzetemiyorsanız pazarda görüntüle deyip şuradan size yazmam gereken şey çok basit olacaktır. Buradan bunu gördüğünüz zaman, bunu oyuncuda incele dediğiniz zaman ne kadar birbirlerine benzeyeceğini göreceksinizdir. Bu holo şekli tüm neredeyse tüm oyuncuların en sevdiği holo şekillerinden bir tanesi ve bu holonun ayrı bir özelliği var. Bu holo iyi bir şekilde scraplendiği zaman, yani kazındığı zaman içindeki siyahlar tamamen gidiyor. Transparan, full holo bir sticker olarak bunu düşünebilirsiniz ve manyak derecede mükemmel duruyor. Bunun dışında şu anlık bana kalırsa fiyatı oldukça ucuz, ucuz Furia Holo'ya kıyasla. Burada görebileceğiniz üzere Fury Holo yüz elli lira ve daha önceden çok daha yüksek fiyatlara satılıyor, satıldı. Şu anda elli lira bu ve ben şahsen bunun fiyatının artacağını düşünüyorum. Ancak bunun fiyatının artma zamanı bana kalırsa, e, sticker kapsülleri düşmekten, yani önümüzdeki marketten çıkmaya çıkmadıktan sonra olur. Yani önümüzde yaklaşık olarak bir, bir buçuk yıllık bir süre olacağını düşünüyorum. Bir süreç olacağını düşünüyorum. E, o sürede de bu, bunların fiyatları elbette düşecektir. Bu yüzden invest yapmak için şu anda almanız sağlıklı değil. Ancak gelecekte bunların fiyatlarının olur da iyi bir yere kadar düştüğünü görürseniz investlik bir zamana gelecektir. Ve ben yüksek ihtimalle o zamanlarda sizlere hala da bunun invest olacağını bir videosunu yayınlamaya çalışırım gibime geliyor. Onun dışında burada çok güzel stickerlar var. Ben şahsen Combine Helmet sticker'ını oldukça beğendim. Hem holosunu hem normalini oldukça güzel. Burada Gnome var. <laughs> Gnome, e, Türkiye'de çok bilinmese de yabancılarda oldukça büyük popüler bir meme, özellikle Twitch yayıncıları arasında. Bu stickerların bazılarının kendi özel scrapleri var, aynı Lambda'da olduğu gibi. Mesela Greeting sticker'ımız var burada bir tane. Greeting sticker'ını iyi bir şekilde kazıyınca sadece Greetings yazısı kalıyor. Geri kalan kısım gidiyor. Mesela Lambda'da da aynı şekilde burası full turuncu, ancak bunu kazıdığınız zaman iyi bir kazıma ile beraber İç içindeki siyahlık tamamen gidiyor. O yüzden ben şahsen sticker kapsülün oldukça karlı olacağını düşünüyorum. Burada mesela e, çıkartma gold var. Bana kalırsa çok boşu boşuna harcanmış bir gold çıkartma olmuş. Ben e, gold çıkarma diyorum. Altın bir çıkartma, ancak hani çok boş boşuna çıkartılmış bir pembe çıkartma olacağını düşünüyorum. Şahsen e, ben bunun pembe olmasını yeğlerdim ve bu pembe olsaydı kat kat daha yüksek olurdu. Burada dümdüz Alyx'in kendisi var ve elindeki eldiveni gördüğünüz üzere Half-Life Alyx'in kendi eldiveni. E, bunları insanlar custom olarak dizaynlayıp e, Steam'deki bu Valve Index'i alanlara verileceğini diye bir Reddit'te bir şey okudum ben. Ki şunu söyleyeyim, Valve Index alanlara bu kadar az şey verildikten sonra bence oyun için özel genuine bir eldiven gelmesi bin iki yüz euro veren insanlar adına çok iyi olacağını düşünüyorum. Bu sticker'da gene altın bir sticker ve Golden Coil tarzındaki altın ağırlıklı e, silahlara çok yakışacağını düşünüyorum. Bu yüzden bana kalırsa bu ikisinin fiyatı artmayacaktır gelecekte, ancak artabilecek birkaç tane sticker var. Gördüğünüz üzere bu da holo bir sticker ve sadece göz, gözleri şey, siz söyleyin, holo. Ve bunu kazıdığımız zaman yeşil taraf tamamen gidiyor ve sadece gözleri holo olan, yani dört tane nokta olarak holo kalıyor. Bu bazı silahlarda çok iyi duruyor. Bunları sticker craftlarına bakabilirsiniz internette, Reddit'te özellikle. Ondan sonra burada gene artacak lambdaların yüzde yüz artacağından eminim. Bana kalırsa bu tarz stickerların çok artacağını düşünmüyorum. Ancak Lambda, Vortigaunt ve Combine Helmet'ın ben artacağını düşünüyorum. Ee, bir de video uğruna bir tane de kasa alalım. Kasa açalım. Oyun sesi bu arada biraz fazla olabilir. Öyle bir sıkıntımız olabilir. Ben ancak bunu video renderında bakarım gibime geliyor. En kötü üzerine tekrardan ben konuşurum. Şimdi kasamızı aldık. Şöyle bir bakıyorum ki bir sürü güzel item var. Ancak tamamen hedefimiz, ben şahsen lambdalara hayır demem ve Combine Helmet'e de hayır demem. Holo'lardan birisi çıkarsa oldukça okeyim. Go Gold'ların tam fiyatını bilmiyorum. O yüzden gold'lar çıkarsa herhalde seviniriz. Haydi. Klasik her güncellemede ne geldiyse bir tane açıyorum artık bundan sonra. Haydi bakalım. Lambda Holo gözümün önünden geçti. Lambda'nın kendisi geldi. Ben bunun çok ucuz bir sticker olacağını düşünmüyorum. Haydi hep beraber pazara bakalım. Bence bu e, break even tarzında bir şeydir gibime geliyor. üç liraymış. Yani o kadar da kötü değil. E, kapsüle altı lira kırk kuruş verdiğimize bakarsak çok da kötü değil. E, ancak gelecekte kapsül droplamayı durdurduğu, durdurduğu zaman, eğer bu zamanı iyi yakalarsanız sticker kapsüllerinin hem kendisinin hem de bazı e, video içinde bahsettiğim stickerların çok büyük bir şekilde karlı olacağını düşünüyorum. Benden bu kadar. Video izlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Başka da bir şey yok. <laughs> Aa, başka şeyler var. Ee, evde kalmayı unutmuyorsunuz ve evde kaldığınız zaman iyi değerlendirmek adına yayınlarıma gelebilirsiniz. İzleyicilerle beraber Pop Flash yapıyoruz, Faceit giriyoruz, M M giriyoruz. Tamamen sizler, sizlerde yine bir katkı vermeniz adına. Onun dışında C S G O Empire, Easy Rage ve C S G O Skins'lerdeki promo kodlarımı kullanabilirsiniz. Veya daha çok videolarını çekmediğim sitelerde de yüksek ihtimalle kodlarım çalışıyordur. Ben çoğu siteyi kullanıyorum çünkü e, farklı bir sitede giriş yaparken kodum olan tuzlu suyu denemeyi unutmayın. Discord sunucumuz da aşağıda, katılırsanız mutlu olurum. Sizleri seviyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay. Unutmadan söyleyeyim, çekiliş bir Nisan'da açıklanıyor. Hadi bay bay.